Vay anasını. Lan ne oldu o çocuğa? Niye ağlayayım? Uşağım gel buraya uşağım.
Ya bırak beni ya, alma dili bana ya.
Yedi beni de yedi beni, pazara millete rezil etti beni. Külot aldım ha, atlet aldım ha, çorap aldım ha, yok yapışmış bir tane kumandalı arabaya. Arabada araba olsa uç güne bozak onu zaten. Adam da istedi ya dünyanın parasını 20 lira ben ha verir miyim? Almadım onu ağlayayım. Ula sükut dur diyorum sana, bina hep kalktı ayağa. La ben kime ağlama diyorum la.
Alsaydın bana ne olurdu ya.
La ben kime ağlama diyorum la, ağlama ağlama.
Hem vuruyorsun bana hem de ağlama diyorsun bana, bırak beni git buradan ya hadi de.
Bu çaylukların benle derdine bir türlü gelemiyorum kendime. O ses nedir? Oh ne saray ya. Reşo yedi dayağı, Hulmiser kırdı çayları. Sen ne biçim çocuk? Bir daha benim peşime takılı bir yere gelmeyeceksin sen. Böyle bir şey olur mu ya? Milletin de çocukları var. Saat oldu kaç? 11 oldu saat. Bin gel oradan çabuk. Çabuk bin gel oradan. Bin gel oradan. Abi adam delilendi. Bin gel oradan. Ne? Dolmuş mu yok? Dolmuş mu yok? Ey gidi ha babam var ya ayaklarını iki ayırı kafanı kıracaksın. Kafanı. Değil ki dolmuş yok. Abim gelsin alsın beni. Nasıl ciddiyse öyle gelsin. Araba maraba yok. Beni günah koymayın. Beni delilendirmeyin ha. Nasıl ciddiysen öyle gelsin diye baban. Ah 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 kalktı gene delilendi bir şey oldu ya. Ne etsin ben sizden ya? Hey ne etsin la ilahe illallah. Ula kalk o kız git al da gel o babam bağırmaktan hep yıktı ortalığı gelemiyor dolmuş da yok kaldı o Yasemin'le önemine kalk ula kalk kalk. <laughs> Ne oldu düştünüz elime? Geçen akşam ben istedim arabayı vermiyordunuz bana. Kim aldıysa alsın onu şimdi. Ben almayalım onu. Ben ki o tekerine sıçtığımı sürmeye öğrenemedim. Hepiniz ne deseniz haklısınız siz. Ne deseniz haklısınız. Git al da gel önde 5 dakikaya. He kalk uşağım hadi kalk ana kurban olsun kalk sen. Ne yaptın sana? Hocam abi vuruyor bana ya. Evet konumuzu not aldıktan sonra. Vuruyor bana ne demek ya? Hocam tartak beni ya bir şey de hadi. Tartak. Tartak neydi ya? Tartak. Sen nasıl Türkçe öğretmen oldun ya? Yak o ver beni ya. Yavrum Türkçe konuş. Ben nasıl bir sınıfa geldim? Bu ne ya? La 2 saatte o masaya kurdum içeri bekliyorum. Nasıl insanlarsınız ya? Biri almış eline telefon, biri televizyonu. Kalksana ediniz ya. Böyle bir şey olur mu? Ne sıkıntıya kaldım ben sizden ya. Ac oldum ac oldum dersiniz masaya kurarım gelmezsiniz ya. Lan ne yıpranıyorsun ya? Haberler bütün geliyorum. La ilahe illallah. Kalk ulan. Geçtim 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 geçtim. Tüh. Lan ne bağırıyorsunuz ya? Sizin yüzünüzden yandım ya. Ben aç değilim yemek yemeyeceğim. Hey o çorba taştı. İnsana akıl mı bırakıyorsunuz size? He, yazıklar olsun o kafanıza. İnceldiği yerden kopsun. O zaman kıyamet kopayı buraya.
İlk defa bana bir şey demedi ya. Gördün mü ha buraya olan işi hep mahvoldu buraları. Ey gidi Hulmize, sana da bir şey demeyeceğim hiç. Otur içeri, oldun koca kız kakayım anama bir yardım edeyim demiyorsun. Gene bir şeyler değil bağır. Hep size kızar sonra kabak benim başıma patlayıp bezdim sizden ya. Az daha da koptu kulaklığım. Gel haydi koydum yemeğini yiyincim çaylı oldu olemeli ya. Evet ne var yemekte ne yiyoruz ne fena aç oldum ya. Ey ekmek bitmişti ya ben onu sana demeye unuttum. Var oraya bir parça ondan da sen doymazsın. Lan nasıl yok ekmek ya? Madem ekmek yok niye demiyorsun bana ekmek al ya? Oldun eşek kadar adam. Eline bir tane ekmek takı da bu eve gelmezsin. Anca ver ver. Bir de var mı diye sorun da. İşte ekmek al da gel. Baban da yememişti şimdi. Gel de kapıya bağıracak. Çabuk git al da gel. Ben bir şey alamam bırak beni ya. Lazım değil yemeğe de ya. Ben şimdi hep sizden uğraşıyorum. İn çık in çık. Vay anasını ya. Ben bundan sebep haber izlemiyorum da. Vay anasını. Lan ne oluyor sağla bağırıyorsun eşek gibi mahallenin dibinden çıkıyor sesin ya. Bir şey yok baba, cüzdanımdan para alacağım, ekmek almaya gitseydim. Ne oluyor size Ege? Ha yemek kaynadı, altını kapat. Allah gönderdi seni daha buraya gideceydi ben de. Sen gelmesen ekmek almaya gitmeyeceydi. Gel otur bağırma bakalım şimdi sen de. Gel otur ne vereyim sen ne yiyorsun? Boğalma çıkacak şekerim boğalma.